Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Beneath ile devam ediyoruz. Beneath e, vurdulu kırdılı bir indie oyun diye gördüm. E, eksik gidik bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, okey. Hemen ayarlara gelelim. Videoya basalım. Video rendering bin seksen p. Niye? Neyse. Herhalde zor bir şey ya. Şunu yapmak. Yani şeyi algılayıp da bunu yapmak herhalde zor bir şey. Bunu yapmadığına göre indie oyun yapımcıları. Post process ne ya? Aa, Bloom'u kapat. Dirty Lens. Aynen, Dirty Lens'i de kapat. Ya oyunu görmemiz gerekiyor. Tamam, atmosfer diyorsun da dillere bakalım. Ya evet. Bilmiyorum. Başka dil varsa da bilmiyorum. Çünkü buraya basınca böyle Çince bir şeyler çıkıyor. Cold Reality. Kolay da başlatacağım. Çünkü sadece size oynanışı göstereceğim. Bakalım neymiş serisinde zaten sadece oynanışı göstermek için. iki bin beş yüz ne? Oğlum F P S'i limitleyin, limitleyin. Şu üç bin küsür F P S ne? Ee, crowbar'ı charge mı? Ha. Tamam. Silah fazla yanda ya. Silah çok sağda. Bu
So, I need to find the biology team.
biyoloji takımını bulmam lazım.
The infection spread rapidly. We had no time, no chance to find another solution.
Ay bıktım şu ses kayıtları. Daha oyunu yapmadan ses kaydı eklemişler ya.
So we carried out what the protocol dictates.
Kapatacak bir şey de yok.
We closed the doors and locked everyone inside. It was the only way. There was no other choice. I'll keep repeating it until I start to believe it. God,
Ya şu ses kaydını ekleyene kadar bir buraya nasıl geldiğimizi falan göster bari. Bir sinematik koy önün başına.
I can't get them out of my mind.
Ayrıca yüz seksen F P S falan almıyoruz yani.
God have mercy on their souls.
O da yalan. altmışın civarında geziyoruz. F P S olarak. Ne aldığımı da bilmiyorum ki. Bir şeyler topluyorum ama. Tüpler patlamıyor mu? Patlamıyormuş.
Attention all civilian personnel.
Korkmam mı gerekiyordu orada? Pardon, kaçırmışım. Bizim elimizde nasıl açılıyor o güvenlik kapısı?
You are entering a restricted zone. Please leave this area immediately.
Tamam. B mi? Hani bir an dedim uzuvları falan mı kopuyor ama yok. Sadece kafaları kafalarından vurduğunuz zaman kafasının üstü gidiyor. O kadar. Bu arada ee, burası mıydı? Eski eve basınca da komple çıkıyor. Bak bir kere takıldım ya. Her şey batar şimdi bana. Bunlar beni kapıyor mu? Sıkınca gidiyorlar. Sonra yine çıkıyor mu peki Half-Life'deki gibi? Ve bunda üç mermisi var. Oha! Bunu ne zaman aldık ya? Bu ne? Duvardaki. Ulan canımı gösteren bir şey yok mu etrafta? Vurma sesimiz yok. Okey. Artık her ne neydiyse o. Arkamdan... Ha, buradan gelmiş. İyi. Shotgun iyi en azından. Shotgun yapısından dolayı tabii ki zevkli. Aç bakayım şunları da.
Ne yaptım acaba? Bunlar ne acaba? Patlıyor mu acaba üstlerinden geçerken? Öyle bir şey mi var? Lan! Bana niye ateş ediyorsunuz oğlum?
Cover me, I'm gonna move up.
Ha! Canım kendi kendine mi doluyor acaba durunca? Bomba attılar değil mi? Canım kendi kendine dolmuyor galiba. Galiba.
The security forces are here. Please do not run or hide. We are here to evacuate.
Hala herhalde buradan oraya gitmiyor mermiler. Galiba gördüğüm kadarıyla. Sağlık ne, nereden nasıl alıyorum acaba? <clears throat> Şimdi ışığım varmış ya. Sağlık nerede peki? Hareket ederken her şey bulanıklaşıyor.
Şifre ne bileyim, şifre ne oğlum? Şifre mi yazıyor bir yerde ya da düştü mü? Sanki gözümün ucuyla bir yerde duvarda bir yazı görmüştüm ama. Ha, burada. on sekiz sekiz yüz üç. Farklı mı olmaya çalıştınız dört değil de beş haneli yapınca?
Team three, acknowledge. Come in, Team three. Team three, respond. Team three, come in.
Yani uğraşmışlar oyunla.
Team two, Team three are unresponsive. Move to position Delta six zero and report.
Bir şeydir.
Actual out. Roger that.
Bir şeydir, uğraşmışlar. Feneri açamıyorum, çok enteresan. Ama fener silahta mı takılıydı? Hadi bakalım. Suya atlayacağım öyle mi oradayken? Ya orada değilmiş o, diğer taraftaymış. Aa, sudayken silah çıkartamıyorum. Peki. Ha, sol üstte yazıyormuş. Görevim. O ne? Yeni silah mı aldın? E zaten vardı o silah bizde ama. Yok muydu?
Attention all civilian personnel. The evacuation of the city is underway.
Yani bir uğraş bir uğraş ver, vermişler belli. Şey değil. Üstün körü yapılıp geçmiş bir oyun değil. Bir, bir, bir uğraş var.
Ama bana shotgun verdiysen bana göndereceklerinin çok da bir şansı yok. Bunu biliyor olman lazım. Gidiyoruz bir yerlere ama hadi bakalım. Şırınga. Ha, canım gözüküyor burada. Ee, neyle kullanacağım bunu peki? Grenade, Interact, Objective. H. Tamam. H tuşuyla kullanıyoruz. Bir optimizasyona ihtiyacı var oyunun ama onun dışında akıyor. Optimizasyon dediğim sol üstte F P S'i yüksek görüyorsunuz ama orada yazan F P S'i hissettirmiyor. Çok daha düşük hissettiriyor.
This is Doctor Jones. I'm recording my observations of the catastrophic events unfolding here.
O yüzden optimizasyon çalışması gerekiyor dedim.
It started about a week ago now. An unidentified creature that we know to call the Gaggith entered our facility. Chaos ensued as the Gaggith unleashed its horrifying power, leaving destruction and death in its wake. Our security forces attempted to fight the creature using conventional weapons and explosives, but their efforts proved futile.
Burada da bir şey yok. <clears throat>
The Gaggith appeared to be impervious to our attacks, shrugging them off effortlessly. Panic spread quickly, and mounted exponentially. Some of us have managed to find refuge in remote areas of the station, desperately seeking a way to survive.
Loot'unu ver bakayım. <clears throat>
But the situation is dire, and we're left with more questions than answers.
Ya hemen sıkmıyor silah, böyle biraz bekliyor. Bunun niye canı gitmedi lan? Demek öyle.
The team of researchers here is using state-of-the-art equipment and technology to track ocean currents, analyze the chemical
Demek öyle. Don't. Don't dead open. <laughs> Hani hep bunun mimleri oluyor ya etrafta. Yan yana yazınca yan yana okunuyor. Kapının arkasından silah aldım ama kapı açılmıyor. <laughs> Okey. O zaman tamam, yeterli. Bakalım neymiş. Böyle bir oyun. Böyle bir oyun. Ee, <clears throat> yani şöyle en başta tam ağladım yine böyle çok fazla çünkü şeylere bakıyorum, oyunlara bakıyorum. Çok yarım oyun çıkıyor. Yarım oyun yine iyi yani. Hiç böyle bir iki parça koyuyor oyun diye Steam'e atıyorlar. Onlardan çok olduğu için öyle gibi geldi başta ama şimdi oynamaya devam edince detay çalışılmış. Eğer ki bu projelerine devam ederse bu oyun ee, hani fena bir şeye dönmeyebilir. Bir ihtimali var. Oyunun linki videonun açıklamasında. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz. Bye bye.